Hanımefendiyi sahneye davet etmek istiyorum. Kendisi osteopati uzmanı. Söylemekte bile zorlanıyoruz. Şimdi nedir? Kısaca bir öğrenelim.
Merhabalar. Öncelikle İbrahim Bey'e ve ekibine çok teşekkür ediyorum. Şu an bu ortamı yaşamak için özellikle geldim. Teşekkür ediyorum hepinizin gözündeki ışık için. İbrahim Bey beni birazcık farklı tanıttı sağ olsun. Kemik kıran olarak. Üzgünüm, hepinizin kemiğini kırmakla görevli oldum şu andan itibaren. Osteopatım, 27 yıldır bu işle uğraşıyorum. Ara ara Almanya'ya geliyorum, Ankara'da çalışıyorum, Kayseriliyim. Biz sizlerin hayatına dokunmak için buradayız, hayattayız. İnsanlara dokunabildiğimiz kadar mutlu olmayı bilmemiz gerekiyor. Umarım dokunduğum insanlar vardır, mutludur ve daim mutlu olsun herkes. Ama öncelikle kendi hayatımıza kendimiz dokunup sporumuzu yapalım lütfen. Daha sağlıklı kaslar, daha sağlıklı bir beden, daha sağlıklı bir postür için spor gerekli. Biz sadece ağrılarınız için acil müdahale yaparız ama kalıcı müdahale hepinizde. Kendi ellerinizde, ilaç sizsiniz. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Sayın Kemik Kıran Hanımefendi. Çok sağ olun.
Hayatım günde 14'te 16
Şimdi yine çok değerli bir